Arkadaşlar e, I S Launcher oynayacağız bugün. Dediğim gibi şu Google Chrome'dan yani e, giriş yapın. Videoda anlattığım gibi. Minecraft bir virgül bir sürümü tamam. Ben bir tam ekran yapayım. Şu yanıt vermiyor dediği anda direkt şuna basmayın. Basılı gözüküyor ama basılmadı aslında. Yüklenecek birazdan. Şu anda laptopun motoru var ya, deli gibi çalışıyor. Niye böyle yaptı bu? Heh. Mojang Studios diye bir tane şey çıkacak işte. Şöyle bir ekran. Yüklenmesini bekleyeceğiz böyle. Şuraya kadar geldiği zaman yükleniyor. Analiz. Hayır ya, o şeye bastım ya. Şimdi bir daha bekleyeceğiz beyler. Pardon. Eşekliğim tuttu. Aslında şarjda laptop. Biraz şu parlaklığını açsam pil tasarrufu modundayım. Şarjdan çıkaralım bir. Abi şaka mı bu? Hı. Önceden giriyordu, şimdi niye böyle yaptı anlamadım ben. Heh. Hı. Tamam.
Yüklenmesini bekliyoruz. Hızlı oldu. Niye böyle yaptı anlamadım ya. Oyundan attı saçma saçma. beş dakikada şu anda oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Yani bilgisayar motoru deli gibi çalışıyor. Aha girdi. Hadi be lütfen be. Sunucuya bağlanırsa eğer. Ben siteye kaydım zaten de niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Baksana sunucuya bağlanmadı diyor. Olsun, biz kendi tek oyunculu sunucumuzdan e, oyunumuzu oynayacağız. Yeni dünya oluştu. Yeni bir tane mod buldum birader. E, böyle her yer çöl. Bilgimi ayarlarından biraz ayarlarla biraz oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Ayı serinin siyahcı.
Benim ilk defa bilgisayarda Minecraft benzeri bir oyun oynayışım. Böyle dünyadan özel. Tek biyomdan özelleştirelim. El değmemiş cam var ona, el değmemiş huş var ona. End yapalım mı lan? Merak ettim, end yapacağım. Oyun modumu yaratıcı yapacağım. End yapacağım, bakalım ne olacak, merak ettim şu anda. Deney yapıyoruz ne kadar bu videoda. Bakalım, umarım bilgisayar yerinden <laughs> zıplamaz. Giriyor şu anda. Arazi yükleniyor. Yüklendi sanırım. Hadi be, hadi be. Aha yüklendi. Bir dakika. Burası end değil. Hadi, hadi lan. Sen ciddi olamazsın. Gel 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 gel. Bu ne? Kır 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 kır. He, End'teki canlılar var, anladım. Ejderhadan var lan yoksa. Çık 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 çık.
Şimdi benim beklediğim End'de ejderha vardır. Bir çıkalım yukarı. Toprakları da kastık. Dursana be. Bir şey yapacağım. End. End gözü işte oğlum. End gözü yazacaktım. Niye böyle bir şey yaptı bu? Depolama alanı. <laughs> Nerede? Nereye gitti o? Yerin içine mi giriyor bunlar? Ben mi körüm? Bir yukarı çıkalım. Time set. Gündüz yaptım, hala daha gece birader, baksana. Ay gecede. Şu dünyadan çıkalım yoksa benim birazdan bilgisayar hemen çekecek. Bu sefer cidden adam akıllı oyun oynayacağım. Tek oyunculu. Yeni dünya oluştur. Hiçbir şeyle hiçbir şey ellemeyeceğim. Normal. Komutlara izin ver. Kapalı. Bonus sandık olsun bence. Yeni dünya oluştur. Tamam. Canım aşırı pis erik çekti bu arada. Böyle tuzlu erik olacak var ya. Kışa giriyoruz ama. Bir tane dişim var birader. dokuz nokta sıfır Hatay depremi gibi sallanıyor ama hiçbir zaman düşmüyor. Bataklıkta doğduk. Tamam. Bir atlayalım. Aha, bonus sandık. Bunun etrafında bu bonus sandık. Şunu alalım. yirmi bir tane odun. Şunları da al. Oh, bonus sandık bize bayağı iyi şeyler verdi. Şu çiğ morinaları da al. Tamam. Şimdi bizim buradaki tek amacımız şey, madene gitmek. Size burada bir tane speedrun şeyi vereyim, taktiği vereyim. Hiç tahtadan malzemeler yapmayın. Direkt bir tane tahta e, kazma yapın, direkt madene girişin.
Yani gerçekte de zaten speedrun yapmadan da bu taktiği uygulayın. Çünkü gerçekten çok iyi zamanınızı harcamamanızı sağlıyor. Çık çık çık. Fazla da koşmak istemiyorum aslında. Normal moda açtım, açlığım hızlı gidecek. Böyle burada kazmamı elimde tutayım, ne olur ne olmaz. Kasıyor. F P S bayağı yani böyle düşüyor, artıyor. Kolum ağrıdı lan. Abi arı kovanı var. Kırma, kaşınmaya ne dersiniz beyler? Bence bir kaşınalım. İçinde kimse yokmuş ki zaten. Aha maden buldum. Yemin ederim maden. Bakır falan var. Dur dur dur. Lan yanlış yaptım. Q ile mi çıkılıyor burada? Neyle çıkılıyor? C T R ile bir zıplayalım. Zıpladım. Taş devrini başlattım. Oğlum kolum şaka maka çok pis ağrıdı. Şu kolumu ben bir düzgün bir şeye tutayım. Aslında masa üstüne çekecektik bunu. Ben niye masanın üzerine çıkmadım ki bunu? Masam vardı bile yani. Kaşınıyoruz işte birader. Benim adam acıkmış. Fazla acıkmadan elmaları fazla kullanmak istemiyorum. Zaten iki tane var. Morunu, çiğ morunu yiyelim. Tamam, iyi. En azından doyurdu yani. Biraz daha kazalım. Hala da balıkçı devri var bu arada.
Ve kendimize bir tane taş kazma yapalım. Şöyle bir tane taş kılıç. Acaba taş kılıç mı fazla vuruyor yoksa balta mı? Bu beş vuruyor beyler, aklımıza tutalım. Oha lan. Taş balta sekiz yedi, dokuz vuruyor. Ne yapalım biliyor musunuz beyler? Bir tane taş baltanın bir tanesini odun kırmak için, diğerinde şey için. Benim saldırılardan korunmak için. Kır şunu şimdi. Biraz daha kırmaya devam edelim. Kır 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 kır. Bizimkiler dışarı top oynuyor. Ben evde ne yapıyorum? İşim gücüm YouTuber'lık kardeşim, ben ne yapayım yani? Sizinle oynayamam. Çağırdılar zaten ananız. Ayağımı kırdım. Ben az önce istemeden mikrofonumu açıp kapattım mı? Şimdi kameradan bakarak oynuyorum. Kaç F P S çektiğini anlayabilirsiniz buradan. Orada sıfır virgül beş metre uzaklaştırdım. Yani şu an sıfır virgül beş metre görüyorsunuz. Benim görüş açımda daha geniş bir açı. F P S arada sırada düşüyor ve düştüğü zaman da iyi düşüyor yani. Şöyle bir tane fırın yapalım bu arada o sırada biz de. Ayrıca Launcher'daki şu ayrıntıyı çok sevdim. Hem envanter çok değişik. Artı yani hayvanları can barları gözüküyor. Hayır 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 hayır. Oh. Mouse çekmedi bir anda, pardon beyler. Bak mesela ineğin kaç canı varmış bu ineğin? on canı varmış. Ben bunu iki vuruşta kesebilirim mesela. Aşkım çok pardon. Ben düştüm balkondan. Aa, kırık portal. Level C beşin şarkısını söyleyince bir anda bize bir şans geldi. Oradan büyük ihtimalle büyülü alt, altının büyülü bir şey çıkacak. Uf! Koş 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 koş. İki tane. Wow man, üç tane altın bloğu. Gel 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 gel. Ver bakayım. Uf. Be arkadaş. Versen şunu.
Ya direkt kır hatta. Oğlum bu ne biçim bir şey? Portal. Bu da herhalde ejderha sokacağız bu kadar büyük olduğuna göre. Okuyun buradan ne geçer? Oğlum bir ihtimal kırılır belki. Kırılıyor lan harbiden. Hayır ya, çıkmadı. Sinirlendim. Ha, şunları ben bir giyeyim bu arada. Ne bu? Solungaç suyun altından nefes alma gibi bir şey herhalde. Derin koşucu. Hızlı mı koşturuyor bu? Yoksa suda hızlı gitmemizi mi sağlıyor? Oha lan, daha hızlı koşuyoruz gibi gel. Dursana be. Suya da lan. Oha! Bana bundan sonra şey deyin. Su altı prensi. Kömür buldum lan suyun altında. Baksana, iyi nefes tutuyoruz ha. Ne oldu? O göz Şampiyonlar Ligi gol atmışlar dışarıda. Altın miğfer. Ben miğferi çok sevdim. Solungaç büyüsü var. Bu arada bu seriye devam edeceğim yani. Bir günlük bir seri değil bu seri. Hiç gece olmadı şu ana kadar. Neden anlamadım. Reis şüphelenmeye başladı. Hiçbir hayvan bulamam yani. Sadece bir tane inek bulduk birader. Burası sadece ineklerden oluşan bir yer mi? Bir tane somon yiyelim. Ben niye çiğ somon yiyorum lan? Ya kafam bendeki mallığa bak birader be. Öf öf. Ben bu gece uyuyamayacağım rahat. Oğlum fırınım da var, odunum da var. Gittim çiğ somon yedim ya. Hı. Taşlar bir şurada kalsın. Sandığı ocak olarak kullanabiliyoruz aslında.
Ya bak bu zeka bu dünya için fazla. Haydi. Haydi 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 haydi, kızlar elleri kaldırsın. Ben niye kömür almadım? Şunu da versen. Bir yiyebilirsek yiyelim hatta. Baksana iyi doyuruyor ya bu. Buradan Aykut abiye ma mavi slime abi seslenmek istiyorum. Sen de mavi slime launcher oynuyorsun yoksa. Şüphelenmeye başladım. Çünkü Aykut abinin oynadığı, Aykut Sönmez abinin oynadığı oyunda da böyle şeyler var. Anladınız siz ne demek istedim. Oğlum ne ara gece oldu amına. Babaanne ben çok korkuyorum. Kır şunu. Sen kırana kadar adam geldi amına. Zıplayacaksın, zıplayacaksın, havalara sıçacaksın. Dal şu denize, adamlar girecek bize. Ben yüz yüze var ya kıtalar arası sefer çıkarırım. Var ya flash hızında gidiyoruz ha. O bot demek ki bu işe yarıyor, baksana. Uçuyorsun Fuat abi. C T R L'yi yeniden bas. Baksana. Oh. Hüseyin Bolt karada koşsun, ben denizde yüzeyim. Hadi bakayım. <laughs> Usain Bolt'tan hızlı yüzüyor. Koşuyorum şu anda. Ben şuna var ya en az seksen kilometre hızla yüzüyorum, baksana. Beni o odada istemeyenler var. Ben şöyle yoluma <laughs> devam edeyim. Bu arada size bir saatlik video çıkarmaya çalışacağım. Varsa yüzebilen gelsin, boğmacasını oynayalım. Çek kardeşim çek.
Oyun sıfır F P S'e düştü. Ben Ruhi Çenet. Hadi lan. Heh, bir F P S. Aman tanrım, bir F P S. Höst kara köpek seni. Ebenin o neydi ama? Tövbe estağfurullah. Oğlum bak Aysu Launcher beni korkutmaya başladı. Ben korkmaya başladım. Aslında bir şeyler var mı? Ha bak şurada nefes alınacak bir yer var. Bak abicim taktik bunlar. Yavaş vur lan. Onunu ölüyorum. Yeraltı suçlu. Nereden şu? Dur kardeşim geçme. Versene sen şunu. Ben, benim bir adam bir doysun. Şunu da kaz lan. on yıl sonra. Abicim burası nefes alma yeri değil mi? Oyun sapıttı şu anda. Benim bir gün yüzü görmem lazım. Arkadaşlar e, suyun tepesine çıkalım. Bir günümüz böyle geçti sanırım, bir bakalım. Ebenin ama. Agalar karaya çıkalım. Karaya çıkalım, oyunu bir ara verelim. Şöyle Enderman'in gözüne bakmadan. Evet, bugünlük oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Biraz ilerledik, altın kask. Altın kask ve miğfer falan filan yaptık. Şu Enderman'i kesmeden bitirmem ben bu oyunu.
Onları Minecraft serim son buldu şu anda. Yeni bir tane seriye başlayacağım. Bu seriyi burada sonlandırmak istedim. Çünkü yani ana menüye çıkacağız. Yani bu kadardı bu seri. Yeni bir tane seri oluşturacağım böyle. Şu an dünyada sileyim hatta. Sil. Şunu da sil. Şu tüm dünyaları bir silelim. Yeni dünya oluşturacağım agalar. Bu oyunda pek sevmedim bu oyunu. Yani anlayacağınız sarmadı. Yeni bir tane dünya oluşturacağım. Oradan ucuz. Aynı zamanda mouse sapıttı. Bu mouse'u biraz ayarlamam gerekecek. Yani bilmiyorum artık. Yeni video gelir mi gelmez mi? Orasına karar vereceğim. En yakın zaman içinde. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.